Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Dead Realm oynuyoruz ve yanımda Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk. Çaycılar olarak, çaycılar olarak seni bir kere daha hoplatmaya zıplatmaya geldik yerinden.
Vay kardeşim benim.
mister Gamer T V olarak seni bir kere daha hoplatmaya zıplatmaya geldik. Arkadaşlar Dead Realm'ı bayağı bir istendi tekrar, e, oynamamız. Yeni bir harita geldiğini söylediniz.
<laughs> Aynen.
E, bu haritanın gelişiyle birlikte biz dedik ki tekrar bir korku seansına girişelim Selim abiyle.
Aynen.
Abi yeni bir harita gelmiş.
Evet.
Playhouse, oyun evi diye.
Playhouse aynen. Biraz takla gibi görünüyor Mete.
Aynen, oyun evi diye.
Takla olaylara girişebiliriz.
Aynen. Aynen abi. Olayımızdan bir bahset istersen.
Evet arkadaşlar, e, Dead Realm'ı daha önce biz bir iki bölüm çekmiştik. Ancak e, bilmeyen arkadaşlar için hatırlatmamız gerekirse e, iki kişilik bir oyun. Daha doğrusu başka arkadaşlarla da oynayabiliyoruz ama şu an biz iki kişi oynayacağız.
altı kişiye kadar oynayabiliyoruz. Bir kişi yaratık olup beş kişinin kaçtığı.
Aynen altı kişi, aynen. altı kişiye kadar oynayabiliyoruz arkadaşlar. Ancak biz tabii ki Mete ile ikimiz biraz böyle challenge havasında oynadığımız için e, ikimiz olacağız.
Evet.
Birimiz yaratık, yani korkutan unsur olacak. Birimiz de kaçacak.
Değil.
Çok takla olaylar yaşayacağız abi.
Aynen öyle abi. beş dakikalık.
Ben bu arada ready diyeyim.
Hı.
Evet abi.
Evet, sen ready abi. beş dakikalık süre içerisinde mesela ben atıyorum insan olduysam Selim abi beni yakalayıp korkutmaya çalışacak.
Aynen.
Ee, ben de ondan kaçmaya çalışacağım. Etraftan saat toplama vesaire işine girmiyoruz. Tamamen kaçma odaklı oynuyoruz. Hazır mısın abi?
Aynen abi. Abi ben hazırım. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar güzel bir beğeni bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz ve Dead Realm üçüncü bölümüyle devam ediyor.
Hadi bakalım.
Bang diye ses geldi.
<laughs> Oğlum çok fena olaylara gireceğiz yine.
Haydi bakalım.
Bak ben gecenin bir yarısı oynuyorum bu oyunu. Harbiden tırsacağım Mete.
Abi olacağını bilemeyiz.
Umarım ben yaratık olurum diyecektim ki.
Oy.
<laughs> Abi yapmayın, gözünüzü seveyim oğlum.
Oy. Yeni bir de karakter geldi abi buna. Bilmiyorum sen gördün mü bunu?
Aynen.
Kas Kurt adam var, bebek vardı, kasap vardı.
Abi kurt adam vardı en son. Kasap vardı.
Ha tamam, kasabı gördüysen sıkıntı yok.
Ha ka- kasap geldi. Abi bu ne?
Geliyorum Selim.
Bu ne lan? Bu ne abi?
Aklını çıkaracağım senin.
Oğlum yine çok takla olaylara girişiyoruz. Oğlum bu Playhouse çok takla bir haritaymış lan.
Beynini parmaklarımın arasından geçireceğim.
Ne o? Abi bu ne? Oğlum salındı.
Geliyor.
<laughs>
Saldılar beni Selim, saldılar beni.
Abi taklaya geleceğiz.
Seni görebiliyorum Selim.
Dur dur dur. Abi gözünü seveyim bak. Böyle şakaları sevmiyorum ben.
I will kill you.
<laughs> Hop hop.
Kaçabileceğini mi sanıyorsun?
Lan. Lan. Ses geliyor. Bu ne lan?
Şşş,
Ha evet ki. Tamam tamam tamam.
şşş, neredesin?
<laughs>
Aşağılardasın.
Abi dur.
Zeki çocuk seni.
<laughs> Oğlum sese bak, adam tam bir takla ya.
Şşş, kaçma.
Oğlum dur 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 dur.
Ya da biraz kaç. Hadi.
<laughs>
Bak burada kim var?
Abi o oğlum dur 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 dur. Burası ne lan?
Bu ne lan? Aa, dikoy koymuş.
<laughs> Yedin değil mi?
Adi herif. Lan!
<laughs> Yedin değil mi onu Mete?
Abi adam yedirdi ya.
Abi bak şimdi bak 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 bak.
Yakınlardasın hissediyorum. Kokun geliyor.
Taklaya geleceğim taklaya. Hop. Oğlum. Lan lan. Taklaya geleceğim, kaç. Kaç, gördüm. Gördüm gördüm, geliyor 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 lan.
Selim. Sana kaçma şansı tanıyorum Selim. Hayatının biraz daha keyfini çıkar.
Abi. Hop kaç oğlum, kaç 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 kaç. Hop lan. Sakın sakın. Oğlum staminam bitti.
Lan yolda koymuş.
Oo evet işte bu. Evet abi. Çok güzel.
Şşş. Arkadaşlar sakin. Sakin.
Oğlum şşt, geliyor musun lan?
Sakin.
<laughs> Hop.
Sakin.
Oğlum çok fena.
Ölüm hepimiz için Selim.
Abi taklaya geleceğim.
Ölüm hepimiz için.
Oğlum bir dakika dur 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 dur.
Beynini mi patlatmamı istersin yoksa kollarını mı keseyim?
Lan lan abi ah, ah. Abi çok takla bir durumla karşı karşıya kaldım ya.
Adam çıkmaz yere girdi ya.
Lan o kadar da decoy falan koyduk ama.
Yemezler hocam.
Olmadı abi.
Ama ilk dikoyu yedim. Bak ilk dikoyu yedim.
Aa bir dakika. Aynen.
Evet şimdi ben insanım. Selim abi.
Bu arada ben ben bir <laughs>
Abi. Abi.
Hadi bakalım abi. I will crush your bones.
Yok abi yok öyle bir şey.
Abi sen git bakalım hadi.
Değil mi? Biraz kaçmamıza izin ver yani.
Oğlum bırak, bırak, bırakın beni. Bırakın beni. Bırakın beni. Hop.
Aha saldılar. Vallahi saldılar.
Gel buraya. Gel buraya Mete. Mete gel buraya.
Selim abi. Ben oynamak istemiyorum.
I will crush your bones.
Oo bebeği almış. Allah kahretsin.
<laughs>
Sütünü sümüğünü.
I See you.
Ses geliyor, ses geliyor. Hadi
Abi gö- göremiyorum ya. Nerede oğlum Mete? Hop. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Onlar seni kurtaracak mı Mete?
Abi aman diyeyim.
Nereye kaçtın lan? Mete, onlar seni kurtaracak mı acaba?
Kurtardığı kadar be abi.
Playtime.
Duyuyor musun?
Why did you leave, Daddy?
Geleceğini mi sanıyorsun? Yakalayabileceğini mi sanıyorsun Selim?
<laughs> Bir dakika, ses duyuyorum. O kemiklerini kıracağım Mete.
Şşş.
<laughs> Gel buraya taklacı.
Korkan sen olacaksın Selim.
Taklacı gel buraya. Oğlum bu arada ne iş lan?
Allah'ım oğlum postere bak, Allah belanızı versin sizin.
<laughs> Aa bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şşş.
Gelme Selim, gelme Selim. İstemiyorsun sen.
Hop.
Sevmiyoruz seni şu anda.
Adam, adam buraya decoy koymuş, decoy. Gördüm, gördüm, gördüm.
Seni şu an sevmiyoruz. Sen şu an öcüsün.
Gördüm, gördüm.
Git lan, gelme lan.
<laughs> Taklaya geleceksin.
Gelme ya. İnsanlıktan çıktık yemin ediyorum, yeter be.
Taklaya geleceksin. Dur, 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 dur.
Lay lay lom galiba bana göre sevmeler.
Hmm.
Geleceksin mi?
Abi.
Hadi oğlum, iki dakika elli saniye kaldı lan. Hadi lan. Satranç oynuyorum resmen burada.
Dur, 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 dur. Dur, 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 dur.
As.
Lan. Aa, buradan sesler geliyor.
Allah'ım ben kaçarım.
Gel buraya, gel buraya. Lan. Neredesin oğlum?
Şşş.
Abi adamı bulamadım, iyi mi ya?
Şşş. Sakin ol Selim.
Abi aşağıda, aşağıda, aşağıda. Dur, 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 dur.
Oğlum göremiyorum. Anam! Ay korktum. As. Ya ışıklar değişti.
<laughs> Neredesin bakayım sen bir? Dur, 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 dur.
Abi iyiyim şu anda. Ters yöne mi gidiyorum? Ne yapıyorum ya? Allah'ım.
Taklaya geleceksin.
Mete.
Ya niye döndüm ki oraya ya?
Abi. Abi aldın mı boruyu?
Of.
Orası çıkmaz yer biliyor musun? Orada yakaladım ben de seni. <laughs> Şey, sen de beni orada yakalamıştın. Abi kaçıyorum.
Bir bir Selim.
Evet.
Alan kazanır Selim.
Abi alan kazanır. Hadi bakalım taklitçiler. Hop.
Yok kaç Selim.
<laughs>
Sana öyle bir geliyorum ki.
Abi hadi bakalım.
Kemiklerini kırıp kuşlara yem edeceğim. Onları da alıp yılanlara vereceğim.
<laughs> Adama bak. Taklitçi. Abi bu ne lan?
Hadi bakalım.
Oğlum kafa bak.
Ulan var ya ben kaçardım az önce ya. Tüh, ama iyi dayandım ha.
Aynen aynen. Hop.
İyi dayandım.
Ne oluyor kardeş? Hayırdır?
<laughs>
Oğlum ödüm koptu. Gözünü seveyim lan. Burada kurt adam var.
Evet. You Selim.
Hop. Ne iş? Ne iş oğlum? Ne iş lan?
Selim. Neredesin oğlum?
Oğlum bir dakika dur, taklaya geleceğim. Kaç kaç kaç. Sesi geliyor abi, sesi geliyor.
Seni parçalara ayıracağım.
Sesi geliyor.
Sonra Pollyanna bebeğime vereceğim onu.
Oğlum ses geliyor oradan. Kaç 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 kaç. Oğlum ses geliyor.
Gelip bıçaklarımla da oynasana Selim.
Abi taklaya geleceğim. Dur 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 dur.
Hangisi gerçekten? Aa, burada.
<laughs> Abi adam buradaymış.
Lan.
Dur dur dur.
Os.
Dur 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 dur.
Selim. I see you. Senin peşinden geleceğimi mi sandın?
<laughs>
Seni mahvedeceğim Selim.
Abi kaç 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 kaç. Şimdi bak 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 bak. Şuraya.
Biraz olsun yaşamana izin vereceğim. Biraz olsun umutlan istiyorum Selim.
Abi.
Kemiklerini paramparça edeceğim seni.
<laughs> Oğlum adam tam bir psikopat çıktı ya.
Şşş. Abi bu arada C'ye basıp mikrofonunu kapat.
Abi bastım aynen.
Arada yap.
İçeriden ses geliyor değil mi?
Aynen. O korku dolu sesini daha çok duymak isterim ama rahatsız olabilirler.
Hmm. <laughs> Abi. Lan.
Lan oğlum. Lan. Kaç.
Gördün mü?
Kaç oğlum, kaç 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 kaç.
Ya çok sessiz gelecektim.
Abi kaç.
Arkadaşlara bir iki bir şey söyleyecektim.
Abi. <laughs> Oğlum lan.
Kaçamazsın Selim.
Geliyor geliyor geliyor.
Aslanım gitti.
Geliyor abi.
Aslanım gitti.
Lan oğlum. Aa. Oğlum. Aa, kaç.
Neredesin? Selim.
Kaç. Kaç. Stamina bitti. Stamina bitti abi.
Etini istiyorum. Etini istiyorum Selim. Oğlum önüne nasıl çıkamadım buradan ya?
<laughs>
Oda mıymış bura? Allah belanızı vermesin.
Allah bir dakika dur, kapıyı suratıma kapatıyorum ya.
Bir dakika. He.
Evet güzel. Kaçmayı başardık tıklayıcı. Hopla!
Kaçmayı başardın mı? Emin misin? Abi niye yakalayamadı?
Kaç!
Aa yakalamadı.
Kaç abi, kaç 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 kaç.
Oğlum şansa bak.
Kaç!
Allah.
Abi stamina bitti. Stamina bitti. Lan oğlum. Abi. Aa! Lan oğlum ödüm koptu ya.
Abi zafer geldi, zafer.
Abi kazandın ya.
Geldi. Arkadaşlar vallahi yani ben özellikle o korktuğum yerde var ya, bir borular vardı abi bir yerde. Onun ışıkları değişti.
Evet abi.
Bir orada çok tırstım.
Hı hı.
Bir de sen beni yakaladığında çok tırstım. Şeyde de az önce o demirlerin üstüne çıktığımda da hani şşş, sus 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 susun susun falan yaptım ya. Orada da ar- sizce nasıl öldürmemi istersiniz falan şeklinde bir şey diyecektim ki sen beni gördün.
Aynen. Abi ben aslında seni girerken gördüm de dedim herhalde beni belki fark edemez diye bekleyeyim dedim ama abi adam oradan psikopat gibi <laughs> bakıyor yemin ediyorum ya.
Hani katil uzaktan bakar ya hedefine.
Aynen abi aynen. Aynen.
Son birden kaybolur. Öyle bir şey yaratayım diyecektim ama sen beni görüp kaçtın.
Aynen.
Neyse.
Evet abi.
Güzel oldu. Burada kazanan oldum. Ee, ama oldukça zevkliydi.
Aynen abi.
Özellikle son iki oyunda ikimiz de iyi dayandık süre olarak.
Evet. Evet.
Güzel dayandık.
Gayet güzeldi abi.
Arkadaşlar beğendiğiniz takdirde bu şekilde, e, on beş yirmi dakika sizi keyiflendirecek bu şekilde videolarla, Dead Realm videolarıyla karşınıza çıkmaya devam ederiz Selim abiyle.
Aynen abi.
Ee, tabii ki bunun için, e, beğeniler çok önemli, yorumlar çok önemli. Çünkü, e, biz o beğeniler ve yorumlar ışığında bu videoları sizlere sunuyoruz.
Aynen.
Beğenilerinizi ve yorumlarınızı, fikirlerinizi ihmal etmeyin bizlerden dostlar. Bizim ayakta durma sebebimiz onlar.
Aynen abi. Kesinlikle.
Ee, şey yapmayın, esirgemeyin. Bu arada aşağıda bulunan yorumlar kısmında Selim abinin YouTube kanalına ulaşabileceğiniz bir link paylaşacağım.
Aynen.
Oyun Portal YouTube kanalı diye. O linke tıklayarak Selim abinin kanalını ziyaret edebilir. Ee, videolarını izleyip kanalına abone olabilir. Dostlar arasına katılabilirsiniz. Sizler katılmanızı rica ediyorum.
Teş- te- teşekkür ederim Meteciğim. Aynı şekilde arkadaşlar Easter Gamers T V yani e, Mete'nin kanalını ben de yorum kısmında link olarak bırakacağım. E, gerçekten güzel serileri var. E, takip edebilirsiniz. Çaycı Tayfa'ya katılabilirsiniz arkadaşlar.
Eyvallah.
Evet, e, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.